Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle CS1.6 isyan videosundayız. Güzel bir isyan fragmanı çekeceğiz, inşallah beğenirsiniz. İyi izlemeler dileriz. Öldüm ama bu lazer hiç yapamıyorum ha. Hani kimse yok mu oğlum bizden ha? Oh yeah.
Bu ne zırvalıyor ya? Hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
Aynen kanka, hiçbir şey anlamıyorum ben ondan ha.
Piton'da Deagle var, adam hiçbir şey yapmadı. Adam gidiyor lazer yapıyor ya. Elinde Deagle var.
<laughs> Hadi Darwin asker.
Bir de kafa sallıyor ipneye bak.
<laughs> Piton ölürsen Allah seni belanı alsın.
Piton öldür şunları ya. Çık vur.
Hadi Piton, hadi Tosun'um.
Aa tamam. Vur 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 lan. Bir tek o var. Vursana ya.
Oğlum tek kal, adam size olsun lan. Ha.
Helal lan.
Za.
Helal lan Darwin.
Ulan Yusuf adamsın.
Darwin adamsın Darwin.
Kapıya koşun beyler, kapıya. Kapı açık ya.
Kapalı.
Beyler isyan yapmamız değildir. Hadi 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 seri. Gel mi?
M33 yap revleyecek. M33 M33.
3 3 3.
Alttan rev yaz bakayım. Tamam, gerek kalmadı. Şimdi beyler bakın.
Abi bana Deagle çıktı.
Kanka sesin gitti. Neredesin?
M211 M211.
At gel.
Herkes flash alsın.
At Deagle'ı.
Neredesin?
At Deagle'ı. Sağ tarafa gel.
Gel gel gel.
Bak zıplıyorum bak.
Deagle mı var?
Aynen.
Getir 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 getir. Bak zıplıyorum.
Ben en köşedeyim bak. En köşedeyim ben.
Ben de köşedeyim bak zıplıyorum.
Görebilirsem keşke, çok kalabalık.
Vesim sen misin?
Ha gördüm gördüm, tamam.
Ha gel. Gel lan gel lan gel lan. İki mermisi var anasını avradını.
Baba bırakın adam kapıyı açsın ya. Açtıktan sonra öldürürsünüz.
Aynen kanka, iki mermi var dedim.
Dur.
Eğer kaçırırsak bittik.
Bekle bekle, dur dur. Oyundaki ismin ne senin? Ramzi dayı, tamam.
Biz de canım.
Anomayı açtım.
Hadi hemşerim ya.
Kanka süreye dikkat et.
Farkındayım. Daha 4 dakika var.
Tamam. Abi çok kısa geliyor anlamıyorum ama eğer ki mermiyi kaçırırsak bitti kanki. Mermi gitti anda şap oturduk.
Durdurup durdurup mu şey yapıyorsun?
Yok kanka yani şeyi diyorum şeyi.
Tamam verdim ben sana, unanma verdim, unanma.
İki mermisi var ya, pardon. Şimdi isyan bende.
Tamam unanma verdim, tara onları.
Tamam.
Ulan yok mu? Bak attım flash'ı, kör oldu.
Tara tara tara.
Var var.
Kör şu an, komutçu kör.
Tara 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 tara.
Tamam güzel.
Adamsın.
Öbürü nerede?
Neredesin sen? Dışarıda mısın?
Yok içeride kanka.
Geldi geldi, vur onu.
Sakın ölme bak.
Lan mermi bitti.
Silah olan düştü mü?
Mermi bitti lan.
Silah düştü mü?
<laughs> Sakla sakla, görmesin, sakla.
Siktir.
Bekle bekle, gelecek o mermi, unanma var sende.
Anomayı açtım. Anomayı açtım. Ateş et.
Güzel, çok güzel. Vur korumaya vur, vur korumaya vur, vur.
Vur vur vur.
Tamam.
Düştü düştü, salak düştü, salak düştü, vur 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 onu.
Yat lan, 10 canı var, 10 canı var, 10 canı var. Vur vur. Sık ona, sık ona, sık ona.
Abi Batuhan.
Deagle al, Oyego.
Bende değil, bende değil, Batuhan'da Deagle. Aldı birisi.
Batuhan al onu, Batuhan aldı. Hadi.
Ah tamam.
Batuhan'ın mermisi yok ki amına koyayım.
M33 yapın, M33. Elbaşı kapıya koş, koş kapıya. Tut kapıyı, tut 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 tut. Bırak şimdi, bırak.
M3 yap,
Tamam.
Çık şimdi, çık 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 çık.
M3 yap lan, tut lan.
Bırak abi, bırak bırak.
Oğlum çık kapıdan, çık açılsın. Lan oğlum çık kapıdan. Şu zıplayan gerizekalılar var ya.
Kaybettik. M3 yap. Seri seri M3 yap. M3 3 M33 M33 yap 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 yap.
Abi çek, isyan team çeksin kilini abi. Revleyecek adam.
Adamın silahı var. Ağzına siktir et kanki.
Adam F açtı ya.
Bize yaramaz zaten.
Seni çektireceğin el, kill çektireceğin ele başladı. Tövbe ya.
<laughs> Kanki kaç cebin var senin? Oğlum bende 30 GB var ha, ne alsam? Ah.
Yap ya. Bonus alma. Bekle bekle. 36 olsun, testere bomba yaparız.
Kim lan? Hadi bakalım.
Adam şeyde bak ha, karanlık odaya gitmiş saklanmış.
Beyler bundan sonra bu fragmandan sonra, isyan fragmandan sonra bir komutçuluk videosu daha gelecek. Komut 2 gelecek büyük ihtimalle. Ondan sonra da fragmandan çok tam isyan videosu gelir herhalde. Yunus gelir mi kanki? Tam isyan videosu.
Gelir gelir. Gelir, niye gelmesin?
Aynen gelir diyor bak. Evet, gelecek. Diğer diyar gezdim.
Bir dakika sonra bitiyor, haberin olsun.
Tamam kanki.
38'de bitiyor. Bir elde açsam çıkacağım ben.
Tamam kanki. Tamam. Ben de şu 5 dakika yapalım. 6 dakikayı ben çıkarım. Beyler bu fragman gibi oğlum bunlar ne yapıyor lan? Fragman gibi olacağı için kısa olacak biraz.
Adem tek kaldın, çık şuradan ya.
Adem baba hadi.
Adem tek kaldın Adem.
Hadi hadi hadi.
Adem baba korkuyor.
Seri seri seri.
Al işte.
Koş kapıya bakayım. Bak tamam neyse. M33 M33. M33 lan.
Beyler birisi şey yapsın.
İsyan çek.
Kanki 6 GB atsana bana, 6 GB isyan yapacağım.
Para atılmıyor ki oğlum, onu nasıl yapacağız?
Dur ki çekeyim ben de.
Glock var bende.
Abi rev yazsın aşağıdan herkes, rev rev.
Bende Glock var.
Dur kanki rev yazdım.
Sol taraftayım bak.
Oğlum revlemiyor lan peki.
Bitti, haberin olsun. Niye bak revlemedi ya.
Abi revlesene ya.
Yani siz anlaşılır ne bir şey ya.
Oğlum bu ne oynatıyor kanki 2 saattir merak ettim de.
Vur lan. Helal lan Deadpool. Lan Deadpool.
Kanki iyi de adamlar kafesten çıkamadan, hücreden çıkamadan vuruyor amına koyayım.
Şu glow alıp vurun ya.
Al vur lan şunu.
Elodie glow alıp vursana Elodie'ye.
Rolanti de AFK mı?
Elodie orada Glock vardı. Orada Glock vardı Elodie'ye.
Elodie ölmüş amına.
Bizim İsyan team odasındaki adamlar oyun oynamaya çalışıyor.
Yaşıyor oğlum.
İsyan atmaya çalışmıyor ki.
Abi. Abi herkese 1600 dolar vereyim mi?
Abi bu niye gömüyor ben onu anlamıyorum. Her el gömmese adam akıllı isyan yapacağız da.
Abi.
Çok gömüyor kanki.
Adam...
Çok gömüyor çok.
Abi.
Ne oldu adam?
Herkese 1600 para dolar vereyim mi?
Ver gitsin ya.
Dur el başlasın da bir el başlasın be.
Bende para verme yetkisi var.
Bergişsin.
Kanki şey diyeceğim.
Tamam, ben herkese veririm.
Bizim isyan team. Beyler şimdi herkes alsın her şeyini. Ben bu şey çekeceğim. Neden onu? Testere bomba çekeceğim. Direkt isyan abi. Hemen isyan atıyoruz. Hemen hiç beklemiyoruz.
3 tane bomba al bak. 3 tane bomba al, 12 milyon daha şey.
Son el mi? Kanki o kadar para yok ki.
50 GB'si olan elektriği kessin hemen hızlı atak insanı. Elektriği kessin. 50 GB'si olan.
Yusuf kapışın öldürsün ya. Yusuf. Yusuf burada mı?
33 GB'm var. Bir kere kill çeksem 36 yapar kanka.
Ha. Dur ben bekle, ben bir kutu açtım, Deagle Miggle çıkarsa sana atarım, ben çıkıyorum ya hemen.
Abi Pito var ya.
Hemen çıkacağım, o yüzden bekle.
Pito var ya Pito.
Kanki dur şu isyan yapalım öyle çık.
96 GB'si varmış adamın.
Kanka isyan yapalım öyle çık.
Kanka arkadaşım bekliyor, acil çıkmam lazım. Diyorum ya bekle, bir kutu açayım, Deagle çıkarsa atarım.
Kanka son video son. Son video son. Son saniye son dakika son el.
Tamam.
Hadi durun siz de ya. Sizin bekleyeceğim ben. Arkadaşlar bu fragman dediğim gibi kısa bir fragman. İsyan fazla yok ama güzel oldu ya bence. Of ne koydu be.
Bekle açayım bir kutuyu.
Adam sağlam.
Kapı kapı. Abi yokmuş.
Açtın mı?
Kumarlı ne? Kutudan
Herkese para verdim. Herkese para verdim.
iflas çıkmış ya. Hadi ben gidiyorum, kolay gelsin.
Tamam görüşürüz kanka.
Kolay gelsin beyler.
Eyvallah canım.
Eyvallah.
Beyler isyan geliyor.
Almadı değil mi bu?
Beyler herkes molotof çeksin. Herkes molotof. Para veriyorum molotof. Herkes molotof.
Bot almadı değil mi bu herif?
Almadı.
Tamam. Atın abi molotofları, at at at. Bol molotof korumaya atın, korumaya korumaya.
Uçtu. Daha siktir git ya amına koyayım. Bu basıyor ya.
Silah alın, silah alın, silah alın. Para veriyorum, molotof alın.
Baba uç hadi. Uçmadı oğlum, bu koruma ölmüyor.
Asiktir.
Helal.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer ki full video istiyorsanız yorum atarak belli edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Öptüm, bay, like atmayı, abone olmayı unutmayın.